Gonna be everything.
Merhaba arkadaşlar, ben Açık Sözlü Oyuncu'dan Ege. Bugün yine her videoda olduğu gibi yanımda Arman var. Ne habersin dostum?
İyiyim kardeşim. Sen nasılsın?
Ben deyim, aynı durumlar. Bugün geçen videomuzda da bahsettiğimiz bir oyundayız, Rust. Hani Minecraft'e benziyor, işte survival tarzı oyun, crafting vesaire var demiştim. Oradayız. Bu adaya yeni geldik. Baştan başlayalım dedik. Dün biraz oyunu Arman'a anlatmam amacıyla oynamıştık. Şu an gece vakti biraz karanlık, o yüzden meşale yaktık. Direkt dalalım abi oyuna. Ağaç falan keselim biraz.
Aynen. Malzeme toplayalım.
Söndürüyorum ben bu meşaleyi. Ama yok, fazla karanlık oldu. Heh, dur şu serverda oylama çıktı. Birazdan hava açılacak. Heh. İyi oldu bu. Hadi bakalım. Bu arada çıplağız, kusura bakmayın, henüz kıyafetim yok. Kıyafetimiz yok. Şimdi birazcık da düşündürmüyor değil şimdi oraları sansürlemekle mi uğraşacağım falan ama neyse. Arman sen bize çok göstermemeye çalış.
Olur. Denerim.
<laughs> Zenci bir de maşallah. Aa, serverda sadece ikimiz varmışız bu arada, güzel.
Aynen iyi.
Ben birazcık daha oyundan bahsedeyim. İşte elinizde bu taş ve meşaleyle başlıyorsunuz sadece. Daha sonra işte topladığınız materyallerle kendinize ev falan yapabiliyorsunuz. Ya da işte taş kırıyorsunuz. Taştan metal, sülfür vesaire madenler çıkıyor. Madenlerle işte silahlar yapıyorsunuz. Bir de haritanın içinde mesela şurada gördüğünüz gibi işte Warehouse, Red Town, bir sürü airfield var mesela. DayZ'ye benzer biraz. İşte oralarda bazı materyaller oluyor. İşte silah mermileri falan buluyorsunuz. Ya bayağı kapsamlı bir oyun aslında ve hani atıyorum soğuk suya girdiğinizde vücut üşümeye başlıyorsunuz. Atıyorum sağlığınızı etkiliyor. O tarz hani gerçekçi şeyler de oyuna dahil. Şu ağaç sesini birazcık kısacağım ben. Evet, çok fazla gelmesin. Rahatsız eder. <laughs> Kaç odunun oldu Arman?
2320.
İyi tamam, şunu da kıralım. Şu ikisini.
Mesela bu arada hani serverdan server'a değişen özellikler de var. Atıyorum bazı serverlarda crafting 30 saniye sürüyor. Bazılarında anında insta craft olayı var. Ya da işte teleport command'i var. Arkadaşlarınıza teleportlanabiliyorsunuz. Bazı serverlarda o da yok. Ya ben genelde modlu serverlarda oynuyorum. Çünkü oyun sade haliyle çok sabır falan istiyor. Atıyorum ev yapıyorsunuz işte evin yerini kaydedip oraya ışınlanamıyorsunuz. Ya da şu sol üstte gördüğünüz harita normalde olmuyor. Ha bir de evet oyunda level sistemi var. Ben eskiden oynarken yoktu. Crafting yapabileceğiniz eşyalar açılıyor level atladıkça. XP kazanıyorsunuz. Kazandığınız XP ile de işte şöyle mesela göstereyim. Şunu unlock etmeniz gerekiyor. Daha önce yoktu bunlar. Yani fena olmamış ama çok da şart değildi bence. Açık konuşmak gerekirse. Hani ne diye bu sistemi bilmiyorum ama yapacak bir şey yok.
Bence de olmasa da olurmuş.
Geçen serverda mesela odun toplarken 10-10 geliyordu galiba. Bak burada 40-40 geliyor.
Aynen iyi olmuş. Hani burada arttırmışlar sayıyı, çok uğraşırdık yoksa.
Tamam şimdi biraz taş bulalım. Bir de yolda görürsen mantar topla. Açlık çok büyük sorun arkadaşlar. Bizim dün oynadığımız yerde mesela hayvan çok nadir bulunuyordu. Hani hayvan olmayınca et, bu arada şöyle bir şey var. Her hayvandan tavuk eti çıkıyor. Oyunun komik bir tarafı o. Genelde dalga geçiyorlar online şeyler. 9gag'de falan gördüyseniz belki. At kesiyorsunuz tavuk eti veriyor. Ayı kesiyorsunuz tavuk eti veriyor falan. İşte mantar yiyerek besleniyorsunuz <laughs> mesela. Nereye kayboldun Arman?
Vallahi ben de bilmiyorum şu an <laughs> nereye kayboldum.
Ben de bilmiyorum. Neyse dur en kötü teleport atarız. Bizim her videoda böyle yollarımız ayrılıyor işte.
Aynen bir şekilde ayrılıyoruz ne yazık ki.
Yapacak bir şey yok. Buluruz ya. Heh taş. İşte dediğim gibi metal cevheri geliyor. Taş kırarak, kükürt vesaire. Onları da işte mesela eritiyorsunuz. Atıyorum silah yaparken falan lazım oluyor genelde. Ama tabii daha bizim oralara gelmemize çok var. Öyle bir anda silahtan başlayamıyorsunuz. Hele şu XP sistemi geldikten sonra iyice zor zaten de. Eskiden de öyle anında oluyor.
Ege benim adam ayı tarafından öldürüldü.
Evet, sol alt köşede yazdım.
<laughs>
Oh harman ah. Tamam ya sen doğduğun yerde bir şeyler toplamaya devam et. Baştan bir ağaç mağaç kes. O kadar şey kaydetmişsin. Kaybetmişsindir. Öyle söyleyeyim.
Aynen.
Sonra birbirimize teleport atarız birimiz. Haritadan baksana neredesin? Harita var. Biz niye haritayı kullanmadık birbirimizi bulmak için?
Abi yani o çıkıntı var bir tane su damlası gibi.
Haritanın hangi tarafındasın bir kere sen onu söyle.
İşte sol tarafta su damlası gibi bir çıkıntı var.
Evet ben de onun üstündeyim.
Tamam o zaman seni bulurum.
Ne kırdım be? 972 taş çok gibi gözükebilir gözünüze ama pek değil arkadaşlar. Yani paradan 6-0'a atma olayı gibi bir şey mesela, hani bir evin tahta kaplamasını taşla değiştirmek için tek bir foundation, hani onu da ileride gösteririm. 300 taş gerekiyordu mesela geçen serverda, bu serverda da aynı olması lazım herhalde. Değişen bir şey olduğunu düşünmüyorum. Taş bulayım ben ya, odunu salla. Evet, gördüğünüz üzere sağ alt köşeden açlıktan ölmeye başladım. Yani starving. 38 birim mi diyeyim artık, 37'ye düştü işte. O sıfıra indiğinde canınızdan yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Hani şu anlık bir sıkıntı yok ama hani yemek bulmak lazım. Şu mantarlardan yiyeyim biraz. Bu da çok az arttırıyor bunlar da işte. 20-20 nereye kadar? Ama geçici çözüm olarak iyiler.
Konserve falan bulmak lazım.
Aynen öyle. Konserve yemek, çikolata, işte fasulye vesaire. Dayz'ye benziyor o konularda. O tarz şeyler bulabiliyorsunuz. Videoyu da ara ara kesiyorum hani çok gereksiz zaman kaybolmasın diye, çünkü harita bakın kocaman yani, hani her yerin arasında yürürken kimse katlanmaz ona. <laughs> Hani biz oynuyoruz diye eyvallah ama izlerken daha sıkıcı olabiliyor. O yüzden kesiyorum aralarda. Arman sen ne yapıyorsun?
Toplamak da bayağı zaman alıyor. Ya, odun ve taş topluyorum. Bir şey yapmıyorum şu an için.
İyi. Daha çok taş topla ya, odun kolay.
Diyorsun.
Aynen öyle. Şu baltalardan yapayım ben ya. Böyle çok yavaş oluyor. İnsan bayıyor.
Evet, taşla kıra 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 sıkılıyor insan.
InstaCraft değilmiş bu da.
Oyun emek istiyor çok.
Evet. 25 saniye işte 30 saniyeden başladı bekleme süresi var. İşte bazı serverlarda videonun başında dediğim gibi bu bekleme süresi olmuyor yani ki bence öylesi daha güzel. Ben birazcık sabırsız biriyimdir de ona dayanılmaz geliyor böyle şeyler o yüzden.
Yani bir kere koyacaksan 3 saat falan koy bari de bir anlamı olsun yani. Madem süre var. Adam 24 saniyede öküz gibi şey yapıyor yani. Çok saçma olmuş.
Ups.
Hiç koyma o zaman.
Arman kaç taşın oldu?
Bir dakika şunu da kırmayı bitireyim bakayım.
Okey. Evet, gördüğünüz üzere şu Türkçesini unuttum ya. Bunun adı neydi? Ops. Heh, taş kazmayla daha fazla toplanabiliyor aynı anda. Gereksiz gereksiz 5 saat başında oturmanız gerekmiyor koca taşın. Amma yakındım abi ben de.
Bende 1256 tane taş var şu an.
4223 saygılar. Ayı öldürmeye de iyiydi senin.
Bir de burada bir ayı daha var. Beni görmeden topuk.
Ben şu su damlası gibi yerden çıkıp power plant'e gideceğim ya.
İyi, git madem de teleport atayım sana.
<laughs> Orada belki işe yarar. Shotgun matkan bulurum. Yemek de bulsam hoş olur. Biraz mantar yiyeyim. Lan bu ne lan?
O power plant dediğin yer kırmızı yıldızla gösterilen yer mi?
Yes hocam. Ta kendisi. Tam üstüne zıplayacakken inmesi de çok hoş. Evet, Arman'ı kendi yanıma almayı başardım. Minik bir yer tarifinden sonra.
Birazdan da hedefimize doğru gideceğiz. Bu arada az önce serverdan bildirim geldi. Patrol helicopter inbound diye. O da şöyle bir şey. Eskiden bu oyunda bu tarz işte büyük yerleri savunan demeyeyim de yani orada olan zombiler vardı. Radyoaktifti o tarz yerler. İşte şu an yani oyunda baya bir süredir zombiler falan yok. O yüzden birazdan umarım karşımıza çıkmaz ama karşımıza çıkarsa da görürsünüz. Havada gezen bir helikopter oluyor. Işığıyla sizi arıyor ve hani bulduğunda da vuruyor. Pek hoş bir durum değil. İnşallah başımıza gelmez. Biz dün Arman'la oynarken yaşadık. Ölmeden atlatabildik neyse ki.
Aynen, sıkıntılıydı bayağı.
Ben buradan çıkamıyor muyum yoksa? Yapma. Hadi oğlum, aferin.
Yine nerelerdesin kardeşim?
Karşıya geçtim.
Ha, tamam gördüm.
Ha, yürü işte o kırmızı şeye doğru. Seni beklerken ciğerim soluyor. Neyse ya, geldik. Tabi bu arada silahsız giriyoruz buraya da serverda kimse olmadığı için çok sıkıntı değil. Geyik gördüm, öldüremem çünkü kaçıyorlar işte böyle. Silaha ihtiyacınız var ya da okla işte bow and arrow yapabiliyorsunuz, ok yay. O işinize yarıyor geyik avlamada. Genelde öyle taşla hayvan avlamak zor, bir de helikopter sesini duydum sanırım. Evet. Allah kahretsin diyorum sadece.
Saklan abicim saklan.
Biz dün de buraya mı gelmiştik? Evet, buraya gelmiştik galiba.
Aynen bu şeyin içine girdik.
Neyse o zaman biliyoruz ya kaçacağımız yerleri, sıkıntı yok.
Aynen.
Burada bir şey var mı acaba? İşte böyle variller oluyor etrafta, bunlarla bir şey yapamıyorsunuz. Yanına da gittim o kadar bir şey yapamadığınızı göstermek için. Soldan geliyor galiba helikopter. Yani o taraftan duyuyorum ben.
Hiç belli olmaz.
Ha bir de tabii oyunda bilmediğim noktalar var. Hiç araştırmadım. Rafineriler falan filan gelmiş. Yani böyle bina olarak değil de hani petrolle alakalı şeyler ben en son oynadığımda yoktu. <laughs> Onları bilen varsa isterse yorumlarda aydınlatabilir de bizi, yani fark etmez. Kendim de işim düşünce bakarım bir ara. Şimdilik petrolle bir işim olacağını zannetmiyorum açıkçası. Yine mermi mi? Taş mızrak ne yapayım ki ben bunu? Neyse. Lan bu kadar danger bir yere geliyoruz. Taş mızrak çıkıyor. İnsan bir silah verir ya. Ve helikopter dibimizde, ben yanlış duymuyorsam. Arman altımda mısın?
Efendim?
Altımda mısın sen? Allah kahretsin, düştüm.
Bilmiyorum, ben farklı bir yerdeyim senden.
O kırmızı metal şeyin altında yürümüyor muydun? Çünkü aşağıdan giden birini gördüm. Sensindir herhalde.
Bakmadım yani nerede yürüdüğüme de iki kişi olduğumuza göre.
Bakalım iki kişi miyiz? Evet, iki kişiymişiz. <laughs> Ne bileyim oğlum, belki bu helikopterden bot mod iniyordur. Sanmam gerçi öyle bir şey olduğunu, ayrı konuda. Yok öyle bir dünya herhalde. Şuralarda da gizli gizli tüneller var. İçinde bir şey olacağını düşünmüyorum ama bakalım. Ops. Yani ne boka yaradı şimdi bu. Heh, buralarda bir şeyler olabilir diye umut ediyorum.
Ege'cim biraz ihtiyacım var.
Ne?
Yardımına.
Niye? Aha, airdrop geliyor. Airdrop'ta şu arkadaşlar, havadan kocaman bir uçak geçiyor ama bu size saldırmıyor neyse ki. Bir kutu atıyor. Kutunun içinde işte bir sürü şey olabiliyor. Ne bileyim, silah olur, kıyafet olur. Ki yani böyle kolayca erişebileceğiniz şeyler olmuyor her zaman mesela onlarda. Atıyorum. Aha, nereden buldun lan beni?
Tesadüf. Yukarıdaki bir şey yok. Topladım, rahat ol gel.
Topladın derken ne vardı? <laughs> Hadi be.
Silah. Ama bir de mermi buldum da ikisini nasıl birleştireceğim?
Reload R'ye basacaksın. Aha, helikopter. Ben geri zekalıyım, burada durmayayım. Arman silahın ne? Arman.
Bilmiyorum. Değişik bir şey, gel bak.
Bekle, aşağı iniyorum. Oğlum bu helikopter bizi indirecekmiş gibi bir hava var.
Yani belki de mermili bir şey değildir.
Aa, crossbow lan. Ok atıyordur bu oğlum.
Olabilir.
Kuvvetle muhtemel ok attığını düşünüyorum. Tünelden gidelim. Ya gerçi tünel çıkışını unuttum ya. Az önce oradaydım ama neyse. Çıktım ben dışarı. En kötü ölürüm.
Olmaz bir şey.
Ha, helikopterin nerede olduğu gözüküyormuş şeyde, ne güzel. Haritada. Haritayı da M tuşuyla açıyorsunuz. Hani belirtmedim ama. Söylemiş olayım onu da.
Evet, az önce domuz kestik arkadaşlar. Tavuk eti değilmiş. Şaşırtıcı oldu. Ben oynamayalı değişmiş yine herhalde. Onu da bir göstermek istedim. Her et tavuk eti değil ama attan dün tavuk eti çıktı. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani öyle bir durum var. Ops.
İyi de Türk serverıydı o normal.
<laughs> Etek yaptım kendime bu arada. Sansürümüz yok ama eteğimiz var. Arman'ın da pantolonu var. Adam iyi gidiyor valla. Nerede deri falan bulmuşum.
Ben yemek yönünden çok sıkıntılıyım.
Deriyi kullandım. Ben de yemek yönünden sıkıntılıyım. O yüzden yemek arayışımız devam ediyor işte. Bu da kenevir arkadaşlar. Kenevir tohumu ve kumaş veriyor. Tohumları ekip daha sonra işte kendi çiftliğinizi oluşturabiliyorsunuz. Devamlı kumaş toplamak amacıyla. Kumaş lazım oluyor. Genel olarak. Arman o tarafa değil reis. Böyle gidelim. Evet, bu sefer de şu Sphere Tank'a doğru gidiyoruz. Ne var orada bilmiyorum açıkçası ama. Yolda yemek bulma ümidiyle ilerlemekteyiz. Evet, hedefimize ulaştık. Uncharted gibi oldu ha, böyle hava bir puslu, karlı falan.
Aynen aynen değişiklik oldu baya.
Evet, gördüğünüz gibi sağda da too cold yazıyor ama şu an ısınıyor biraz yavaştan. O tarz şeyler sorun teşkil edebiliyor. Abi işe yarar bir şey bulursak çok hoş olacak. Sen ne yaptın ya?
Bakınıyorum ortalığa.
Abi bir şeyin ateşini açmışsın lan.
Ha evet açtım <laughs> değişiklik olsun diye.
Heh, işte 2350 odun varmış içinde. Aldım ben şimdi bunu. <laughs> Temiz iş.
Ben içine bakmayı unuttum.
<laughs> Olsun be paşam. Evet, bakalım burada neler var.
Bu kulelerin tepesine bakacağım ben ama pek bir şey çıkmayacak herhalde.
Ben de çıkıyorum oraya. Ya en çok tahminen şeyde Airfield'da vardır. Silah tarzı şeyler. Mantıklı olarak yani. Ki bu kulelerin üstü leş gibi, hiçbir şey yok. Anlamadım ki ben bunu. Birazcık daha loot koyar insan ya. Ne güne duruyor ki bunlar harbiden.
Yani yapıyorsun <laughs> doldur o zaman. Doldurmamıştı adamlar.
Evet işte. Vardır bir olayı. Hop, 5000 odun daha buldum. Çok hoş. Odun gerçi ne bileyim ya, harbiden odun için olabilir yani burası. <laughs> Bu yeni gelen yerler hakkında açıkçası pek bir bilgim yok yani.
Abi bence hani biz keşfedemedik daha olayı.
Eskiden çok farklıydı.
Hani daha çok şey olması lazım.
Bu kapı niye açılmaz ya? Tam açılacak kapı gibisin.
Neyse, sıradaki hedef nereye gitsek? Airfield'a yardıralım bence.
Neresi oluyor orası?
Görmüyor musun? İşte haritayı aç abi.
Ha, açıp bakayım yani. Tarif etsen hoş olurdu da.
Oğlum niye tarif ediyorum önünde harita varken? Sağda işte. <laughs> Allah Allah.
İşte bunu demeni bekliyordum. Sağ taraftaki işaretli yer diye.
Kanka Airfield yazan yeri arayacaksın. O kadar da zor değil de.
Hayır, haritayı açmaya üşeniyorum yani.
Ben gidiyorum. Uzaklarda bir evimsi bir şey gördüm, ona ilerliyorum.
Ben de onu gördüm şimdi. Tam ona dönmüştüm. Sen benden önce söyledin.
Haydi evet, bakalım. Geldik arkadaşlar eve. Kapıda şifre var. Ops. Önce ilginç bir şeye bastım sana.
Kapıya dalınmıyor sanki.
Evet, dalınmıyor olması lazım. Çünkü şu aşağıda building blocks var. Ama bir dakika ya, 199 can kaldı.
Ya da bayağı uğraşacağız.
<laughs> Kapıyı çalalım, mantıklı. Emin değilim. Şimdi o building... Aha, geri zeka. Hadi. Açamıyor muyuz ya? Heh. Tamam. Bunlar da iş görür. Kömür. Hadi alalım. İşte böyle saçmalıklar yapmamak lazım. Aslında burayı kırmaya çalışsak belki olabilir ya. Ama şimdi building block dolayı şu içeriye bir tane, o göstereyim onu.
Nereye abi? Ha.
Şunu koyuyorsunuz. Alet dolabı. Yani rastgele gelen insanlar da inşaat yapamıyor çünkü onu koymazsanız yani biri gelir yeni ev yapıyormuş gibi bu duvarları yıkar falan filan, onu önlemek için. Allah kahretsin, sana vurdum değil mi? Ups. <laughs> Neyse abi, bence hiç uğraşmayalım burayla.
Bence de çok vakit alacak çünkü.
O zaman devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Airbase'e geldik. Airfield'a, yanlış söyledim. Bugünlük bizden bu kadar. Videonun part 2'si, hani serinin devam etmesini isterseniz ya da biz Rust güzel oluyor, eğlendik, devam ederiz dersek part 3, part 4 de gelir. Tekrar yani geçen videolarda da söylediğim gibi desteklerinize ihtiyacımız var. Hani tekrardan başladık YouTube'a. İçinizden geliyorsa beğenip paylaşıp abone olursanız çok hoş olur. Bizden bir isteğiniz varsa belirtebilirsiniz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi oyunlar herkese.
Görüşürüz arkadaşlar. İyi oyunlar.